Ne tesadüf değil mi? Daha önce drone'la Britishtown eğlenceli derslerini izlerken şimdi de kaydolmaya gidiyoruz.
Çok çok heyecanlıyım. Yıllardır İngilizce öğrenmek istiyordum. Sonunda kendime ait bir yer buldum bence.
Bence de. Özlem'in ablasının İngilizce konuşmasını duyduktan sonra ikna oldum ben.
Kırkayak Kampüsü'ne kaydolacağız ama burası aynı değil mi?
Tabii ki de aynı. Eğlencesi aynı, kalitesi aynı. Tek farkı burası İbrahim'den daha yakın. O yüzden bizim için daha iyi olacak. Ah, bak geldik zaten.
Şurası kafes değil mi?
Evet, baksana bir şeyler oluyor. Ders arası mı, ders mi? Emin olamadım.
Yok yok, ders arası değil. Bu onların her zamanki ders eğlencesi.
İnsan izlerken bile motive oluyor. İngilizce öğrenmek eğlenceli olabilir demek ki.
Kesinlikle. Hadi girelim artık. Ben daha fazla bekleyemeyeceğim.